Kadı Hüsamettin Çamaşırcı Hacı Mustafa Efendi 18 Sekbanlar Camii. İstanbul'un en uzun isimli camii. Adı 51 harf ve 8 kelimeden oluşuyor. Fatih'teki 481 yıllık tarihi camii ve isminin hikayesi geliyor şimdi ekranınıza.
İstanbul'un en uzun isimli camisi nerede?
En uzun isimli camisi. Bilemiyorum.
Bilmiyorum. Şöyle bir kafanı kaldırıp tabelaya baksak.
Kadı Hüsamettin Çamaşırcı Hacı Mustafa Efendi 18 Sekbanlar Camii. İlk defa okudum abi ben bunu şu an.
İki katlı küçük bir cami. Özelliği ise İstanbul'un en uzun isimli camisi olması. Adı tam 51 harf, 8 kelimeden oluşuyor. Kadı Hüsamettin Çamaşırcı Hacı Mustafa Efendi 18 Sekbanlar Camii.
İstanbul'un en uzun isimli camisi Fatih'te.
Kadı 1, Hüsamettin 2, Çamaşırcı 3, Hacı 4, Mustafa 5, Efendi 6, 18, 7, Sekbanlar 8, Cami 9.
Aklımızda tutmak biraz zor yani.
Sorduklarında nerede görev yapıyorsunuz? O konuda biraz sıkıntı çekebiliyoruz.
İstanbul'un en uzun isimli camisi, en güzel cami.
Caminin adını ilk kez duyan şaşırıyor. Bölge sakinleri ve cemaati ise söylemekte zorluk çekiyor.
İstanbul'un en uzun isimli camisi.
Bu mu?
Evet.
Ben ilk defa daha bunu diyorum.
Hüsamettin Çamaşırcı Camisi olduğunu biliyorum.
Kadı Hüsamettin Çamaşırcı.
18 Sekbanlar Kadı Hüsamettin Çamaşırcı Camisi. Mustafa Efendi.
Karıştırdın ama biraz.
Yok.
Kanuni Sultan Süleyman döneminde İstanbul Kadısı tarafından 1540 yılında inşa ettirilen Kadı Hüsamettin Çamaşırcı Hacı Mustafa Efendi 18 Sekbanlar Camii 8 kelimelik ismiyle İstanbul'un en uzun isimli camisi olarak kayıtlarda yer alıyor.
Ben de şaşırdım çünkü ismi en uzun olan bir cami ama çap olarak kendisi en küçük camilerden.
İstanbul Kadısı'nın yaptırdığı mabedin ilk ismi Kadı Hüsamettin Camii'ydi. 18 Sekban'ın mezarlık alanı cami haziresine eklenince ismine 18 Sekban eklendi. 1755 yılındaki yangın sonrası camiyi onaran hayırsever çamaşırcı Hacı Mustafa da unutulmadı. Onun da adı tabelaya yazılınca ortaya bu upuzun cami ismi çıktı.
Cemaat telaffuz edebiliyor mu?
Edemez.
Tam ismini telaffuz edemiyor mu?
Edemez asla.
8 kelime tam 51 harften oluşan caminin ismini telaffuz etmekte bölge sakinleri de zorlanıyor. Onun yerine 18 Sekbanlar Camii ismini kullanıyor. Yıllara meydan okuyan tarihi caminin minaresinden 481 yıldır ezan sesi yükseliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.